Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan anlayacağınız üzere sizlere bir vlog paylaşacağım. Gördüğünüz üzere böyle bir kıyafetlerimi giyindim falan filan. YouTube'un İstanbul'daki etkinliğine geldim. Daha doğrusu biliyorsunuz İstanbul'da okuyorum. Ve aynı zamanda da işte etkinliğe geldim. Levent'e gideceğim. İlk başta tramvaya, ondan sonra oradan metroya geçeceğim ve Levent'te Kolektif House'a gideceğim. Orada etkinlik var. Bugünümü vloglamak istedim size. Evet. Şu anda Vezneciler'in metrosuna gidiyorum. Oradan Levent'e geçeceğim. İlk başta gördüğünüz, hani önceki bölümde gördüğünüz gibi tramvaydaydım. Tramvaydan sonra şimdi tekrardan gidiyorum. Evet, burada en azından Sivas gibi insanlar değişik değişik bakmıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. <laughs> Anne gel gel. <laughs> Hayır.
Süper. Yani devamlı yapanlar bunlar ve kapalı değil böyle. Hepsi birbirine paralel. Ayaklarının iç kısımları da birbirine paralel. Bilmeyenlere hızlıca bir tanıştırmak istiyorum. İstanbul YouTube Ambassadörlerimiz YouTube olarak bizim çok kaliteli içerik ürettiğini ve kanallarını doğru düzgün optimizasyon ettiğini gördüğümüz ve aynı zamanda böyle etkinliklerde bize destekçi olmak isteyen içerik oluşturucularımız. Evet. Efendim? Evet, eğer siz kanalınızın videolarının kısıtlı modda gözüküp gözükmediğine bakmak istiyorsanız.
<laughs>
Köpek beslediğim için evimde.
Bir mal bakışı yapıyorum buraya.
Dur bir dakika. <laughs> Şöyle yapalım.
Mal bakışı.
<laughs>
<laughs>
Ben de geliyorum mal bakışına.
Başlattım.
Hey. <laughs> Valla ne diyeyim bilmiyorum işte, etkinlikteyiz, tanışıyoruz. Limonata çok güzelmiş bu arada, teşekkür ederiz. Başka
Gezdir bizi içeriye.
gezdireyim mi sizi içeriye? O ne ev turu gibi.
Gezdir. YouTube yastıklarını göster bize.
<laughs> Hadi gel gel gidelim. Bunları çalabilir miyiz diye sorduk da galiba çalamıyoruz.
Ters tutman.
Ters mi? <laughs> Şöyle, bunları çalamıyormuşuz. Bu bizi üzdü. YouTube çantası aldık bir tane. İçinde ne var bu YouTube çantasında?
Kalem var, bir de defter var.
Kalem var, bir de defter, güzelmiş. Öyle. Burada eğleniyorum. Limonata çok güzel. Öyle yani, size teşekkür etmek istedim.
Ben bunu buraya sığdırabilir miyim?
<laughs> Fikret çalıyor. Fikret çalıyor.
Ya <laughs> girmedi. Nereye sok?
Yemin ediyorum çalıyor. Abi bir dakika. Abi onu istesek verirler bence ya. Çaldı.
Ya tamam verirler de çantama sığmıyor.
<laughs> Bak bakayım bir.
Ya çantama sığmıyor.
Aa, çantana sığmaz.
Tamam. Bari ben o verdikleri çantaya koyacağım.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. YouTube yastığını aç mısın?
Açım.
YouTube yastığını aç bir arkadaşımız var.
Onu ben dekor olarak kullanacağım evde.
Buraya. Başak bak buraya.
Kanalıma abone olun.
Kanalıma abone olun. Fikret'imiz.
Efendim.
Fikret yandan Mert'e benziyorsun.
Ne alaka? Ne alaka?
Vay, kameran süper.
Hala çıldırırım ama yani.
Nesi güzel ya. Hayır hiç güzel değil. Hayır hiç güzel çekmiyor.
Güzel, gayet güzel gözüküyor.
Sen bunu bir videoda şey gör. Bilgisayara atıldığın zaman.
Işıktandır.
Vallahi bilmiyorum. Şu an küçük ekranda güzel sadece.
Ha, başlattın mı?
Aynen. <laughs>
Baş.
Selam.
Selam. Aslı ile birlikteyiz. Benim kanalıma da bakabilirsiniz. Ahmet Aydeniz.
Tabii ki de.
Ahmet yaz.
Yazacağım zaten böyle alta.
Böyle yıldızlı mıldızlı yaz.
<laughs> Yıldızlı yıldızlı.
Böyle şaldır şıldır şıldır şıldır.
Dünyanın en haklı isyanıyla karşınızdayım. Şu anda tuvaletim geldi. <laughs> O yüzden tuvalete gittim. Bu arada gerçekten hani özellikle ayrı bir bölgede size çok teşekkür etmek istedim. Beni buraya getirebilen insanlar sizlersiniz. Beni takip ettiğiniz, bana yorum yazdığınız için teşekkür ederim. Bir senenin sonunda biraz düzenimin oturmasını bekliyorum. Düzenim oturduktan sonra tekrar böyle güzel fikirlerle karşınızda olacağım. Zaten hani yavaş yavaş planlar da yapmaya başladım. Gerçekten teşekkür ederim. Ben şimdi tuvalete giriyorum. <laughs> Sonra da barbekü partisi var, oraya geçeceğim. Tekrardan selamlar. Şu anda böyle salonun arka planında bir tane armut buldum. Orada oturuyorum. <laughs> Kolum dondurma oldu. <laughs> Neyse. Fikret niye hayvansı gülüşler yapıyor? Neyse. Şimdi bütün doğallığıyla devam ediyorum. Barbekü yemeği yedik, onun kısmı çektim. Şu an dondurma yiyoruz. Pinkberry'nin <laughs> dondurmaları. <laughs> Gülme ya arkamdan. Neyse. Yani bu etkinliğe gelmemi sağladığınız için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu bir klasik YouTuber sözünden sonra kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. O zili açmayı sakın unutmayın. Abone ol kısmının yanındaki. Hadi bay bay.